Can Yoldaşım gelecek bölümlerinde neler olacak? Can Yoldaşım da bizleri neler bekliyor? Sandhya hamile. Ama Sandhya hamile olduğunu öyle herkese açık açık duyurmak istemez. Bunu Suraj'a gizli gizli söylemek ister. Ve Suraj'a hamile olduğu hakkında ufak tefek ipucular verir. Ama Suraj bunu bir türlü anlamaz. Sandhya ise söylemekten vazgeçer. Başka bir gün herkese sürpriz yapacağını düşünür. Ve günlerden bir gün Holi gününde Sandhya birçok ladu yer ve yediği laduların hepsi ise Sandhya'nın kafasını bozar. Çünkü yediği ladular ilaçlıdır. Ama Sandhya ilaçlı olduğunu fark etmeden birçok ladu yer. Sandhya'nın sarhoş halleri. Sandhya herkesin içinde sarhoş sarhoş hareketler yapar. Hatta herkesin içinde Suraj'ı öpmeye bile kalkar. Suraj utanır ve oradaki bütün insanlar utanç içindedir. Ama bence bunda utanılacak bir şey yok. Sandhya ise en sonunda hamile olduğunu eline mikrofon olarak herkese duyurdu. Herkes şok oldu ve sonra biri ise bu anları videoya çekti. Sandhya ne dediğinin farkında değildi ama artık herkes Sandhya'nın hamile olduğunu biliyordu. İlk başta kimse aldırış etmemişti. Çünkü Sandhya sarhoştu. Sarhoşken ağzına geleni söylediklerini sanıyorlardı. Ama sonra herkes Sandhya kendisine gelsin diye birçok uğraş verdi. Ve sonunda Sandhya gözlerini açtı. Herkes ise Sandhya'nın karşısında belirmişti. Sandhya şok olmuştu. Umarım o alkollü halimle kimseye bir şey söylemişimdir diye düşünmüştü. Ama Sandhya düşündüklerinde yanılıyordu. Çünkü artık herkes onun hamile olduğunu düşünüyordu. En sonunda Sandhya yatağına uzandı. Ve sonra doktor gelip Sandhya'nın hamile olduğunu söyleyince herkes artık Sandhya'nın gerçekten hamile olduğunu öğrenmişti. Ve hepsi çok mutluydu. Santosh, Sandhya ve Suraj'ı tebrik etmişti. Sandhya'nın hamile olduğuna sevinenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Daha fazla Can Yoldaşım dizisinden video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.